Herkese merhaba sevgili Hayat Treni ailesi. Bugün açılışı ben yapmak istedim. Burak'tan kaptım kamerayı. Burak'cığım bugün nereye gidiyoruz hayatım? Ne yapacağız?
Bugün Muammer amca ile Fatma teyzenin köydeki bahçelerine gidiyoruz. TRT'den, Ankara'dan, Ömür Dediğin programından geldiler. Onların hayat hikayelerini videoya çekecekler. İnşallah ilerleyen zamanlarda biz de televizyon karşısında bunu izleyeceğiz. Biz de böyle bir video çekelim dedik ailecek, vlog gibi. Kamera arkasında neler oluyor? <laughs> Evet, bizim oğlan da arkada orada oturuyor. <laughs> Biz de böyle bir vlog çekelim dedik. Bize hem bize hatıra kalsın hem de belki siz izlersiniz. Bir de belki ailesinde hatıra kalır çocuklarına. Onlar da kamera arkasında neler yaşanmış onu da izlemiş olurlar.
Bir günümüzde nasıl geçiyor bu şekilde göstermiş oluruz.
Aynen. Bir günümüz nasıl geçiyor?
Çok kanalda da ben çok yokum ya, en azından ailelerde.
Çok değil, hiç yoksun sen.
<laughs>
<laughs> Yani belki Instagram'daki birkaç video haricinde YouTube'da hiç yoksun değil mi?
Evet arkadaşlar işte. <laughs> Galiba yokum.
YouTube videomda var mısın?
Yok yok.
Sadece videoyu çekerken kamera başında varsın.
Evet.
Hiç görüntüde hiç yoksun.
Evet.
Doğru, tamam. Sen hiç yoktun. İlk defa
Neyse bu da bir ilk oldu o zaman arkadaşlar.
Instagram'da video düzenlediğim zaman bazen sana izletiyorum ama bazı videoları da biliyorsun ki izletmiyorum ben sana.
Evet.
Sana da izletmiyorum. Eşime bile izletmiyorum.
Ben de sonradan görüyorum.
Eşime bile izletmiyorum bazen.
Sizlerle bir görüyorum arkadaşlar.
O bile merak ediyor. Diyor ki bugün nereye gittin, kimle tanıştın, ne oldu, ne bitti anlat diyor. Ben de diyorum ki videoyu izleyince görürsün diyor.
İzle gör diyor. <laughs>
Ben ona bile anlatmıyorum çoğunu. Ne hissediyorsun mesela?
Yani çok sıcak, samimi, içerikli videolar yapıyorsun. Ama onun görünmeyen kısmını da keşke aktarabilsen çok daha farklı olur.
Evet,
Bazen ben de şahit oluyorum, gidiyorum fotoğraf çekimi esnasında. O kadar güzel anlar yaşanıyor ki hepsini tabii ki aktaramıyoruz yani. Keşke aktarılsa çok daha farklı olur yani.
evet, gönül ister ki hepsini aktaralım ama maalesef senin de az önce belirttiğin gibi hepsini kameraya alamıyoruz.
Evet.
Biraz çünkü ekip gerekiyor. Ben çekimlere tek çıkarım genelde. Bazen de denk gelirse İrem'le gideriz. Çünkü İrem'in işi olduğu için denk gelemiyoruz çoğu zaman.
Küçük beyimiz de gelmiş. Merhabalar.
Merhaba yap oğlum hadi. Merhaba yap.
Size benziyor Burak.
Ver onu bana. Tamam, merhaba yap o zaman.
Eşin içeride.
Arabada o seni çekiyor şu an.
Beni çekiyor şu anda.
<laughs>
Sosyal medyadayız.
Abi nasılsınız?
Trt Ömür Dediğin ekibi şu an arkada bizi takip ediyor.
Varır varmaz zaten çekime başlayacaklar. Biz de kamera arkasından işte o anları böyle.
Size neler paylaşabiliriz, sizi orada gibi nasıl hissettirebiliriz diye bakalım.
Aynen. Biz Muammer amca. Dur şu çocuk şey yapıyor. Oraya doğru götüreyim mi? Bir dakika. Çocuk da var bugün de. Şey yapamıyoruz. Bahçede oynasın. Sizin bahçeye biraz talan etsin. Sen o kadar emek verdin ya buraya. Bizim Yahya bak bakayım ne yapıyor şimdi senin bahçeni. Senin bahçenin içinden geçer şimdilik. Bizim oğlan normalde başkalarının yanına gitmez. Yabancılık çeker. Ama Muammer amcagille çok gelip gittiğimiz için Yahya Hakan'la birlikte onu bilir, dedesi olarak görür, onu sever. Onun yanına gider hemen.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Şükürler, şükürler. Sizi gördüm daha iyi oldu.
Allah iyilik versin.
Hoş geldiniz.
Ver oğlum elini.
Ben Muammer.
Merhaba amcacığım, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şu an çekim öncesi burada bir tanışma, bir muhabbet gerçekleşiyor. Evet, kameraman abilerimiz şurada kameralarını ayarlıyorlar. Muammer amca çalışırlarken bahçeden görüntü alacaklar birazdan.
Sonra da kendini toprağa mı verdin? Gerçekten çok seviyorum ben ayranı ya. Amca.
Teşekkür ederim abla.
Teyzeme de verelim. Teyze, yoğurtlar, yoğurt sizden mi? Kendi ineğiniz falan mı var?
İnek yok da. İnek yok da süt alırız. Sütten yaparız yani.
Sütü nereden alıyorsunuz? Şeyden mi? Köyden mi?
Baldız var bizim köyden.
Zeliha abla, Öncelikle hoş geldiniz.
Efendim? Teşekkür ederim Burak'cığım.
Ben TRT'ye ve siz ekibinize çok teşekkür ediyorum. Hem sayfama göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hem de bana güvendiğinizden dolayı. Ben sana bir şey sormak istiyorum.
Sor
81 ilin 81'ine de gittiniz mi abla?
Burak'cığım bu soruyu genelde herkes soruyor biliyor musun?
Merak ettim ben. Hani olur ya.
Hadi ya. Gitmediğim yer var mı diye merak ettim değil mi?
Aynen.
Çünkü 18 yıldır bu program devam ediyor.
Merak ettim. Evet.
Biliyorsun 2007'de başladı. 2007'den itibaren Türkiye'nin her yerine, köy, kasaba, şehir, neresi varsa karış karış gezdim.
Evet.
Sanıyorum sen de benim sayfamdan bakıp gördün nerelere gittiğimi.
Evet, gördüm.
Türkiye'de gitmediğim bir ya da iki il kaldı Burak'cığım.
Hatırlıyor musun nereler olduğunu?
Onları söyleyeyim mi?
Söylersen sevinirim.
Güneydoğu ve Doğu'da da gittim bütün yerlere ama Muş'a gitmedim. Muş'u görmedim. Orayı da görmeyi çok istiyorum.
Bir de Ardahan'ı görmedim.
Bir de Ardahan.
Evet.
İnşallah oralarda gitmek nasip olur sizlere de. Biz de videoları izleriz inşallah. Gittiğiniz yerlerde bu güzel teyzelerimiz, amcalarımız sizi nasıl karşılıyor ya da siz ne hissediyorsunuz orada?
Ben her gittiğim eve o evin yakını gibi gidiyorum. O evin komşusu, arkadaşı, kızı, torunu, gelini. Ben o evin bir ferdiyim yani.
Eyvallah.
O yüzden karşılamada inanılmaz güzel oluyor. Değil mi amcacığım?
Aynen öyle, aynen öyle. Katılıyorum sözlerine.
Öyle güzel Zeliha diyor ki ismimi öyle güzel söylüyorlar ki sanki yıllardır beni tanıyor gibiler.
Evet, şu an çekimlere başlandı.
Evet. Kendim eve giderken arabama dolduruyorum. Yolda giderken kim denk gelirse onlara da hediye vererekten gidiyorum. Eşine, dostuna. Bunları kâr amaçla değil, eşine, dostuna, hısımına, akrabayla, konuyla, komşuyla, bir vatandaşına burada hobi maksatla öyle ektim yani.
Muammer amca, yoruldun mu?
İyi.
Yoruldun mu?
Yok ya, biraz daha genç, genceldin.
Genceldin mi? Genç oldun ha maşallah. İyisin.
İyiyim, iyi.
İyi maşallah. Hadi geçelim gel.
Gel geçelim.
Amca, teyze gel. Teyzem otursun. Şu masaları öyle bir koyun. Ay bamyaya bayılırım.
Daha Daha çıkmadı.
Çıkmadı değil mi?
Yok,
Ay çıkarsa gelirim ben buraya.
Üç kere ektim şu bamyayı ben.
Gel gel.
Bir güzel yerim.
Üç kere çıkmadı.
Bak her zaman kapımız açık.
İnşallah nasip olur.
Bamya pişirir yeriz amcam teyzemle.
İnşallah nasip olur.
İnşallah nasip olur, kısmet olursa gelin yani.
yine.
Ya bir de şimdi bu şu iri bamyalar var ya şöyle.
Onu-
Onları satıyorlar, kızartma yapıyorlarmış. Ya eskiden hiç para etmezdi
Yok canım.
Herhalde bizim bu da ondan.
onlar.
Kızartma mı?
Kızartma yapıyorlarmış.
Evet, öyle yapıyorlarmış.
Dedim lan bunu kim satıyor? Pazarda neredeyse ha şu salatalık kadar bamya var.
Nasıl kızartma?
Ne oluyor dedim. Onu
Böyle parmak gibi oluyor.
Onu toplamıyorlar, onu toplamıyorlar.
Bak Orta Anadolu bilmez.
Topluyorlar.
Evet.
Esasen kıyı Ege'nin bamyaları böyle oluyor.
İç Anadolu.
Kılıç gibi.
Onu kızartıyorlarmış.
Asla salyalanmıyor. Aynı hıyar gibi dörde bölüp atıyorsun, pişiriyorsun.
Hı hı, öyle oluyor. Herhalde bu da ondan.
Evet, bu da ondan.
Bunun cinsi de ondan herhalde.
Ortadan dörde bölüp pişiriyor.
Hiçbir
İlk mahsulü yemek bize nasipmiş.
Evet.
İlk mahsulü biz yemişiz bu arada.
İlk mahsul biz yedik biraz önce.
Aynen.
Geriye kalanını da aldım gidiyorum Burak'cığım. Sana da verebilirim. İster misin bir tane?
Telefon kimin acaba?
Birazdan yiyeceğim abla.
Tanışma hikayeniz aslında bu salatalıklar değil mi?
Aynen. Salatalık bizim tanışma hikayemiz.
Bu salatalık bugün bizi buraya getirdi.
Aynen öyle oldu. Bunları bize mi vereceksin?
Biri sana, biri bu misafirlere.
Şunları alın kardeşim.
Patates de mi ilk mahsul?
Evet.
Vay, hem salatalıktan hem patatesten ilk mahsul bize nasip oldu ha? Vay be. Ver. Bu benimki mi? Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
<laughs> İnşallah.
Güle güle yiyin. Dua et inşallah.
Muammer Bey, Muammer Bey. Teşekkür ederiz.
Şey değil, şey değil, güle güle yiyin, afiyetle yiyin.
Efendim? Kesenize bereket olsun inşallah.
Şu kasaya koy da.
Biraz koyalım mı buraya?
Evet, kamera buyurun.
Gel amcacığım. Önce teyzem çıkıyor. Teyze bekliyor yanda. Amca çıkıyor. Kapıyı kilitliyor amcam. Harika. Teyze, teyze amcama bak. Heh. Bekle. Çok güzel. Anahtarı teyzeme ver. Harika. Harika. Şapkanı ağırdan çıkarıyorsun. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Tamam. Şimdi şapkanı kafana geçir ve arabana git. Bize bakma. Bekle. Yer gösterdi. Güzel. Harika. Harika. Ağır ağır. Hazırız. Ağır ağır.
Gel.
Gelin amcacığım. Harika. Ağır ağır. Evet. Güzel. Devam et amcam. Ağır ağır.
Yok, hızlı.
Bahçedeki işimiz bitti. Şu an Muammer amcagilin evlerine geçiyoruz merkezdeki. Giderken de motosikletleriyle görüntü kaydı alıyorlar. Onu da videoya koyacaklar. Evet, bu yolda, bu giden yolda benim Muammer amca ve Fatma teyzenin fotoğraflarını çektiğim yol burası. Böyle de bir hatırası oldu bana. Bu yolda almış oldular. Görüntü kaydında. Nasıl geçiyor, nasıl? İyi mi? <laughs> Güzel güzel. Hadi görüşürüz.
Çok heyecanlılardı ama çok güzel bir anı kaldı onlara da. Kalacak daha doğrusu.
Muammer amca çok heyecanlı.
<laughs> Fatma teyze iyiydi ama ya. Ben Fatma teyze daha çok heyecanlanır diye düşünmüştüm.
Evet, şu an evlerine geldik. Burada da hayat hikayelerini dinleyeceğiz.
Tamam, bekle.
Yoruldun mu?
Dinlendim, dinlendim.
Dinlendin mi?
Bir de et çok güzelmiş değil mi?
Annemin <laughs> ellerinden seni kavurdun.
Kameraman arkadaşlarım yerine geçiyor. Teyzemizi kaçırmış amca.
Kaçırmadın.
Ya da Ya kaçırmışsın işte.
Hiç onu çıkartmayın ya. Kaçırmadım ya.
Ya öyleymiş işte ya.
Yok ya.
O zaman röportajda bize gerçeği.
Gerçeği söylüyorum.
Bak hele, ben sizin bu yüzünüzü bilmiyordum ha. Yeni öğrendim ben bu yüzünüzü.
Nasıl yüzümüzden?
Ne var yüzümüzde ne var?
Ne güzel tatlı tatlı atışıyorsunuz öyle.
Ne var yüzümüzde ne var?
Bırak. Ama ben doğru söylemiyor muyum?
Doğru.
Sen de biber yiyorsun, tatlı çıkıyor, bir de diyorum ki içinde acı olsa.
Ben sana katılıyorum.
Burak.
Değil mi?
He, ben senin yanındayım.
Burak. Sabahına bahçede biber topladım. Sabahına kahvaltı yapıyor.
He.
Bir tane acı biber tek gelmiş buna. Bunun yüzünü göreydim, bu biberi nereden buldum diye.
Bak beni de çağır çekimlere. Acayip.
Bu sehpaları da Habire bir şeylere bir kaldırdık.
Çekiyor musun? Kamera
O eve girseydik var ya, evde dokunmadığımız hiçbir eşya kalmazdı.
Neler neler.
Oradan oraya, oradan oraya.
Kamera arkası ekibi.
Kapağını kapatayım mı?
Yok, açık kalsın.
Şu an detay çekimleri alınıyor. O sizin videolarda izlediğiniz o detay çekimleri abilerimizin emekleri sayesinde böyle gerçekleştiriliyor. Ve siz de onları izlerken o duyguları bu şekilde yaşamış oluyorsunuz. Kamera arkası bir şeyler hak ediyor. Bilmiyorum, sen bilirsin.
Onu sen ayarlayacaksın.
Ben mi? Canı sağ olsun.
Sen ayarlayacaksın.
Benim ablam canı sağ olsun.
Allah Allah.
Ama işin garip tarafı kamera arkasından biri de benim.
Şimdi sen yapacaksın baba. Biz kamera arkası ekibiyiz. Burak, ben, İrem. Biz yorulduk.
Yok ya.
Sen oturdun, röportaj verdin.
70 yaşında adam size şey yapacak öyle.
Yani Sponsor olabilirsin.
Siz yapacaksınız. Siz ne yapacaksanız yapacaksınız, ben burada ben yiyeceğim.
Babacığım.
Biraz yukarı kaldır elimizi amca.
Tesbihi.
Tesbihi kaldır. Heh.
Abi onu biraz indir. O Tamam, böyle çok iyi.
Heh, öyle dur. Harikasın. Amcamın yanına oturup ortaya koy. Çay için. Bize bakma amca. Teyzeme bak.
Teyzen gelsin bakalım.
Otur yan tarafa. Harikasın teyze. Harikasın. Otur teyze. Otur hemen. Harika.
Sağ ol.
Buradan 50 saniyelik genel görüntüler.
Eline sağlık. Yorgunluğa da iyi gider bu çay.
Teyzemden yüzler.
İhtiyarlık böyle bir şey. Çoluk gitti, çocuk gitti.
Bir daha teyze çay. Bir daha bir.
Amcamız şimdi gelecek.
Bana yemek diyeyim yaptırmam.
Yok yok.
Çorba yaptıracağız amca, yemek olur mu?
Amcam nereye otursun? Nereye? Amca sen şurada oturuyorsun.
Gel.
Bekliyorsun. Teyzem geliyor, oturuyorsunuz.
Ayran yok.
Ayran döküp içiyorsunuz. Tamam, otur bekle. Önce bir amcamı burada boş bir görelim otururken.
Birazdan seni kocanın yanına gönderecekler. Heyecanlı mısın?
Biz biraz dışarıda duralım. Bekliyoruz. Heyecanlı tabii. Birazdan ayran içecek.
Evet. Bir de kocasının elinden.
Yani.
Ya.
Bak hele kocanın elinden ayran içirtiyor. Daha ne istiyorsun?
Yani.
Aşk tazelendi, aşk.
Teşekkürler.
48 yıllık aşk tazelendi.
Seni öpmek istiyor bak.
53.
53. 53 yıllık aşk birazdan ayranla tazelenecek.
Bekle şimdi sana gel diyecekler, gideceksin sen de. Açıya ayarlıyor orada kameraya bak. Buradan görüyorum ben. Evet, ayran içmeye gidiyor şu an. Biz giremiyoruz çünkü kameranın açısına giriyoruz. Fatma teyze.
Eğitim veriyorlar.
Ayranı sen mi doldurdun Muammer amca?
Ben doldurdum ya.
Tüh.
Doldurmadı.
Doldurmadı mı?
Sen Şey, klası sarsılırmış.
Niye doldurmadın?
Niye mi? Herkesin görevi var ya.
Ne kadar heyecanlandık biz arka tarafta kamera arkasında.
Niye?
Dedi ki Muammer amca ayran dolduracak karısına.
Vay anasını.
Dolduracak diye seviniyordu.
Vay anasını.
İyi, afiyet olsun o zaman, ne diyeyim?
Sağ ol. Herkesin görevi var. Herkes görevini bilecek.
Bak hele. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Siz yiyip <laughs> siz yiyip içiyorsunuz, biz bakıyoruz.
Sen de iç.
Doldurayım sana da.
Yok yok, şaka yapıyorum.
Sen de iç.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ya çok mutluyuz gerçekten. Çok yorucuymuş ama hani bu tarz şeyler. Emeğinize sağlık. Çok emek verdiğinize bizzat şahit oldum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Hem senin çektiğin videolar hem de bu program bizim için, çocuklarımız için bir hatıra olarak kalacak. Mutluyuz. Yani uzaktakiler bunları izleyecek, hasret giderecekler. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abla, size bir hatıra kalacak olması beni de çok mutlu ediyor. Aynı zamanda bana da bir hatıra kalacak. Hepimize bir hatıra olmuş olacak. İnşallah hep birlikte izleriz.
İnşallah güzel bir şey çıkacak gibi geliyor.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Eyvallah. Çetin abi. Abi ellerinize emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifli bir çalışma oldu.
Aynen öyle.
Hacı amcamın, teyzemin
Eyvallah.
ellerinden öperiz.
Sarper abi. Elinize emeğinize sağlık abi.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Çok mersi.
Tekrar hoş gelmişsiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Eyvallah size de. Çok sağ olun. Emeklerinize sağlık. Eyvallah.
Ne demek, görevimiz.
Bunu da helal edin.
Siz de helal edin. Yorduk sizi.
Helal olsun. Estağfurullah, siz yoruldunuz.
Eyvallah.
Biz yorulmadık ya.
Anne teşekkür ederiz. Senin elini öpeyim ben. Hadi. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal olsun.
Sağ olun. Yorduk sizi. Hakkınızı helal edin. Biz işimizi yapıyoruz.
Siz helal edin, her zaman bekleriz.
İnşallah inşallah.
Muammer amca.
Bugün keyifli bir gün oldu. Ben çok keyif aldım. Ben de kamera arkasından böyle görüntüler aldım. İzlersiniz paylaşınca.
Her şeyden önce hoş geldiniz diyeyim.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Biraz geç oldu hoş geldin demen için ama <laughs> 8 saattir beraberiz.
8 oldu. 8, 8.
8 saat.
8.
Şu an tam 8 saat oldu. 8 saattir beraberiz.
Ama Önce bir dedik canım.
Değil mi? Kamera arkasında
Orada dedik ya.
Kamera arkasında ne kadar emek veriyor değil mi abilerimiz?
Aa,
<laughs> Zaten sen bayağı yoruldun zaten.
<laughs> Yok, onlar yoruldu. Onlar çok yoruldu.
Doğru söylüyorsun. Sen yedin içtin. Hanım getirdi, sen yedin içtin. Doğru söylüyor.
<laughs> Ne var? Çay ayağımıza geldi. Kavurma ayağımıza geldi. Ondan sonra poğaça ayağımıza geldi.
Ne güzel işte.
Hiç her gün kalkıyorduk, kendimiz yapıyorduk, kendimiz yiyorduk.
İyi, afiyet olsun.
Bugün hazır olaraktan geldi ayağımıza. Ben böyle günü her gün isterim.
Eyvallah. Çok alıştırmamak lazım sana.
Ha.
Biz şimdi zaten seni yalnız bırakıp kaçıp gideceğiz şimdi.
Niye? Alıştırırsan zaten elimden kurtulamam ki.
Yok, ben seni alıştırmam. Ben seni bir alıştırmayayım.
Bir alıştırırsan kurtulamam.
Yo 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 yo. Aman aman.
Ha, daha seni o bahçede çalıştıracağım daha seni. Dur bakayım.
İyi, hadi bakalım. Bugün çok güzel oldu.
Azıcık iyi olsun ondan sonra dur bakalım.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Hepimize hatıra kalacak inşallah. Önce size, çocuklarınıza, sonra da bizlere inşallah.
İnşallah babam.
Seni de yorduk. Hakkını helal et.
Söyle paşam söyle.
Hakkını helal et. Yorduk seni.
Helal olsun, Helal helal.
Nasıl geçti? Bugünün nasıl geçti senin için?
Çok şükür iyi geçti ya. Memnun olduk.
Size de bir hatıra kalacak.
Çok memnun Çok memnun kaldık, çok.
Allah işimizi rast getirsin inşallah.
Amin. Bak hele videoda en çok ne şey oldu biliyor musun? O gerçekleşseydi çok güzel olurdu. Şu ayranı var ya, ayranı. Muammer amca verirse çok güzel olurdu.
Vermedi yavrum, şeysi tuttu. Bazen Ne var ya?
Ben mi vereceğim?
Ne var vereydin?
Sadaka şey, ben sana 50 senedir yapıyorum hizmeti değil mi?
Allah Allah, adama bak hele ya, aman Allah'ım ya Rabbim.
Neyse. Affedelim bakalım.
Neyse öyle, öyle olsun. Bu videoda sizlere abilerimizin, o ablalarımızın çektiği videoda, benim çekmiş olduğum videoda sizlere ve çocuklarınıza öncelikle tabii hatıra, bizlere de hatıra olarak kalacak. Sizler de inşallah izlersiniz. Bizlere de dua edersiniz inşallah.
İnşallah.
İnşallah,
Her zaman işiniz gücünüz rast gelsin.
Amin inşallah.
Çocuklarımın da tabii ki Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Amin. Evet, burada da çocuklarından en son Meryem abla kaldı.
Gerçekten yorulan ben.
<laughs>
Bugün gerçekten yorulan kişi ben.
Seninle zaten görüştük.
Görüştük, evet.
Senin düşüncelerini aldım. Onlara söylemeyeceğim. Onlara da sürpriz olsun.
Evet, sürpriz olsun.
Siz de kızınızın düşüncelerini izlediğinizde videoyu öğrenirsiniz.
İnşallah.
Abla senin de emeklerine sağlık tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum Burak. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abla.
Çok güzeldi gerçekten.
Eyvallah.
Güzel bir bizim için de bir değişiklik oldu. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Şöyle hep birlikte bana el sallarsanız videoyu öyle kapatacağım.